Alive, bak bu elbise senin için çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Alive, bu elbiseyi sana giydireyim. Ama ilk başta banyo yapalım. Banyo, banyo. Hadi banyoya gidelim. Suyu da bir açayım. Nasıl Alive, güzel mi? Güzel, güzel. Ah, ben havlu almayı unuttum. Hemen alıp geliyorum.
Uh-oh.
<gasps> Alive, buraya ne oldu? Kim açtı ve suyu kapatmadı?
Aa, ne oldu? Neden buralar hep su olmuş?
Niloya, sen suyu açık bırakıp gitmişsin. O yüzden her yer su olmuş.
Peki şimdi ne olacak? Bütün elbiseler ıslanmış.
Niloya, sen Alive'ı yatağına yatırıp gel buraya ve hemen işe koyulalım.
Tamam, gel bakalım Alive. Hadi yatağına yat bakalım Alive. Üstünü de örtelim. Tatlı rüyalar Alive. Alisa, Alive uyudu. Şimdi ne yapacağız?
Niloya, ilk başta bu ıslak elbiseleri küvete kaldıralım.
Anladım. O zaman koyalım. Yardımcı olayım sana.
Niloya, şimdi de yerleri sileceğiz. Niloya, sana ben bu paspası vereyim. Kendim de bunu alayım ve yerleri temizlemeye başlayabiliriz artık. Ben de şöyle bir sileyim.
Ortalık tertemiz.
Evet, haklısın Niloya. Hadi bunları yerlerine koyalım. Ve işimiz bitti.
Hayır Alisa, işimiz bitmedi. Ya elbiseler ne olacak?
Bir düşünelim bakalım Niloya ne yapabiliriz? Aa, buldum. Şimdi ben sihir yapacağım. Bir de buraya bağlayalım ipi.
Peki elbiseler nasıl duracak ipte?
Bunu da düşündüm Niloya. Onun için mandallarımız var.
Bu elbiseyi de asalım. Son elbisemizi de astık mı tamamdır.
Alisa, çok güzel bir fikir bulmuşsun. Aferin sana.
Bir bakayım elbiseler kurumuş mu? Evet, kurumuşlar. Şimdi elbiseleri toplayıp ütüleyelim ve Baby Alive'a giydirelim. Niloya, ben elbiseleri ütülerken sen de gidip Alive'a bir bak istersen.
Tamam Alisa, Alive'ı alıp geliyorum.
Son elbiseyi de ütüledik mi tamamdır.
Alisa, biz geldik.
Hoş geldiniz Niloya. Elbiseleriniz hazır. Bu elbiseyi Alive'a artık giydirebiliriz. İşte Alive'ın elbisesi hazır.
Alive çok güzel oldu.
Biz Niloya ile Alive'ın elbisesini çok beğendik. Peki sen de beğendin mi? Elbiseyi ve videomuzu beğendiysen like yapmayı unutma. Görüşürüz.